Hem de arkadaş çevren var bir tane. Daha ekip ekip, ekiple takılıyorsun.
Evet.
Bir şey yaparsan da ekiple yapıyorsun. Ama böyle sana nasıl gör yani bir kısmet bulacağız ki ekip ekip takılırken?
İşte o çok zor biliyor musun?
Sosyal medyadan biri düşmüyor mu?
Görmüyorum ki.
Mesajları.
Ya, gelmiyor denk biri yazıyorsa da ya da acaba gör- görmez diye mi yazmıyorlar anlamıyorum ya da gerçekten yazmıyorlar.
Bir tane gizlenen istekler var. Oraya mı düşüyor acaba?
Hepsine bakıyorum. O Instagram nasıl gizlenen istekleri ayırıyor bilmiyorum.
Ben de anlamıyorum.
Benim gizlenenimde sadece yemin ediyorum altmış beş yaş üstü böyle selfie şeklinde profil fotoğrafı olan dedeler var.
Aa!
Ve yazdığı mesajlara inanamazsınız.
Dedeler.
Dedeler.
Ne diyorlar mesela?
Görüşmek isteyen, para teklif eden, güzelim çok güzelsin deyip videolu öpücükler atan ve benim Instagram'ım çok garip bir şekilde onları filtreleyip gizlenene atıyor. Şok olursun.
Aa!
Çok korkunç.
İnanmıyorum.
Birinin dedesi falan çıkacak diye ödüm kopuyor. Baya kötü orası benim.
Peki e, gelen en böyle saçma mesaj neydi sana D M'den?
İşte bunlar.
Dedeler.
Dedeler.
Böyle nude atan dede var mı?
Yok ama öpücük atan çok var.